Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kutu açılımı videosu yapıyoruz. Arkadaşlar ama normal bir kutu açılımı videosu değil. Yani arkadaşlar bu bir dakika. O ücretsiz şey de varmış. Bunu da ücretsiz alalım. Ücretsiz sonuçta. Arkadaşlar bunu da sadece işte bunların falan var. Şu var, bu var. Evet, zaten biliyorsunuz normal Brawl Stars gibi ama arkadaşlar kutu hilesi var. Mesela mega kutudan daha iyisi var. İşte şunları açabiliyoruz falan filan. Şimdi arkadaşlar yine Brawl Stars'taki gibi 44 karakter var. Bunlar İngilizce ama. Tamam, şimdi buradan değil. Dükkan burası değil. Dükkan burasıymış. Şunu bir açalım bakalım. 2 yazdı ya, bu ne? Bir daha açabiliyor muyuz? Hayır. Şimdik. Oo, bunlarla elmas alabiliyoruz. Baya baya iyi. Bu ne? Bilmiyorum. Neyse şimdi kutu açmaya başlayalım. 14 kupa oldu mu ne? Şunu da açtık. Kupa yolundaki Nita'mızı da aldık. Arkadaşlar kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın. 30 kupada bundan da açabiliyormuşuz. Tamam, bunlardan bunu seçtim. Bir daha açamıyoruz. Şunu da açalım. Gelmedi. 4 tane elmas geldi. Geliyor mu? Gelmedi. 100 tane şeyim olsa açardım. Şimdi bunlarda da bundan istiyor. Etkinleştirmek için hepsini. Burada da yine o karakterlerden var. 30'a gelince bundan. Şimdi burada bu bedava mı oldu, ne oldu? Arkadaşlar daha oyunu bilmiyorum. Hiçbir şey de anlamadım ben bu oyundan. Bedavaya bunu mu açacağız? Çık. Videoyu kapat. Video gerçek oluyormuş o. O yüzden. O direkt burada böyle yapınca oluyormuş bu. Bence güzel. Ben arada bunu da oynarım. Hatta bunun da videosunu çekerim ben. Güzel oyun çünkü. Neyse biz sadece kutu açalım.
Zaten sınırsız. Büyük kutu muydu bu? Savaş kutusu muydu? Mavi olan savaş kutusu muydu ya? Neyse hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu maçlardan oynayamıyoruz. Sadece dostluk. Oo. Kaç kupaya gelenler var. Sanırım bu oyundaki dünya birincileri bunlar. Neyse. Şuna geçelim. Bu ne? Ne yazacağız? Pro yazalım. Tamam. Ne yazacağız ya? İsmimizi mi yazacağız? Olmuyor. Arkadaşlar bu arada mutfaktayım. Bu ne? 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 Ne oldu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oldu ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Sadece dostluk maçı oynayabiliyorduk. Arkadaşlar videoyu durduruyorum çünkü ben bu reklamı izlerim. Gerçekten izlerim. Evet arkadaşlar bitti ve veriyor mu? Oo. Sesini de birazcık açtım görün diye. Bunlar yeniden doğmuş, buna gerek yok. Şimdi marketten ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam. Şimdi kim? Alacak da bir şey yok ki. Şunlardan alacağım şimdi. Ne yapayım başka? Tamam, bunu yükselttim. Bunu da yükselt. Tamam, ne yapayım, bundan falan alayım.
Let's do this.
Tamam.
Let's do this.
Bunu da aldık. Gelen kostümlerin hepsini şak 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 alacağım. Arkadaşlar bence ben birazcık video izleyeyim. Şu üçü arasında video izleyeyim. Hemen geliyorum. Hatta üçünden hepsinden bir üçer tane izleyeyim. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Bunları aldım. Şimdi ne yapalım? Bunlardan ne yapıyoruz ki? Aldım.
Tamam. Bunlardan ne yapıyoruz? Hiç anlamadım. Şuraya girelim. Bu ne ya? Facebook var, Instagram var falan filan. Instagram. Neyse. Kafam karıştı. İki savaşçım var ya. İki savaşçı nedir ya? Hem iki savaşçım değil de 22 savaşçım olması gerekiyordu.
Mortis, bringer of doom.
Şu anda burada gizemli yazıyor.
Let's do this.
Tamam. Ben de daha
Brawn and beauty.
Bunu sıfır kupa, bununla da bu karakter alalım da. Şuradan ne oldu ya? Heh. Arkadaşlar bir kupam artıyor. Bakın 20 kupa oldum bir kupadayken. Bunu da açalım.
Too pretty for pain.
Hı. Ben bayağı bir kutu biriktireyim bence. Yine kupa arttı. Ha, arkadaşlar bakın. Burada çıkıyor. 15 tane bundan. <clears throat> Hatta videoyu durdurup bakabilirsiniz. 15 tane bundan veriyor. Gördüğünüz gibi 90. Tam 26. Gördüğünüz gibi orada çıktı. Bakın 90'ı geçti. Burada 26 idi, 27 oldu. Ne oldu ya? Yine reklam çıkıyor. Oo, Rosa. Ben de Rosa severim ya. Bu nasıl senin? Oo, Poco. Arkadaşlar ben bunu açmadan duramam. Oo, 20 tane kupam arttı. Hadi bir savaşçı. Hadi. Gelme. Buradakileri açayım bari. 10 tane elmas. Şuradan. Mega kutumu açtım ben az önce. Yo.
Aa, bir dakika. Bunlar bu işe yarıyor. Tamam, ben bunu etkinleştireceğim. Ben bunu etkinleştireceğim. Aa, tamam, buradan hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, iki tane reklam izledim. Sonra aklıma geldi, buradan 690 aldım. Şimdi etkinleştirdim. Niye olmuyor? Etkinleştirmiş miyim? Ya bundan gerisini etkinleştirmişim ya. İlk başta etkinleştirmemiz gerekiyormuş. Ya. Bir dakika, bir de. Mega kutuya kadar geldi. Tamam. Hatta ben 30'a kadar geldim. Sonuna kadar mı gitsem ya? Evet. Sonuna kadar gidiyor. Ya da 30'a kadar yetmez. Bunlar burada bir dursun. 32 tane. Güzel. Buradan şimdi şunları alalım. Şimdi tamam, 80 tane alalım. 700 tane alırız. 700 tane de elma. Evet. Tamam.
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna.
Evet arkadaşlar, kaç dakika oldu bilmiyorum ama yaptım. 100, tamam. Tamam, 30'a kadar yeter diye. Evet. Ama ya yeter bence bu. 70'e kadar. Yeter mi? Yeter gibime geliyor ama. Normalinkine göre daha pahalı. Normalde yani gerçeğinde 30 tane elmas verip gidebiliyorsunuz kademelerde. Burada 100 tane istiyor. Şu elmaslarımızı alalım. Niye alamıyoruz? Bir dakika. Hadi yapma. Bunu yapma. Bunu yaparsan gerçek ağlarım.
Ağlarım. Yapma. Aşağıdakiler de açılmıyor. Acaba bu kadar kademe gittim. Ha, sırayla gidebiliyormuşuz ya. Ben de dedim. Sakın bana bunu yapma falan filan. Bakın şimdi bunu açamıyorum. Göstereceğim. Bunu açamıyorum ama bunu açabiliyorum. Gelmiyor. Tamam. O zaman biz bunu ne yapacağız? Çoğaltacağız. Ne yapalım? Hemen ben çoğaltıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kademeleri de geliştirdim. Sonuna kadar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunları bir sonraki videoda açacağım. Çünkü video gerçekten şimdi baktım baya baya uzun sürmüş. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Başlığını ne koyarım bilmiyorum ama ben bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Çünkü karakter çıkmasını gerçekten fazla istiyorum. Evet arkadaşlar, bu tür hileli ya da oyun videolarını gelmesini istiyorsanız, Brawl Stars gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.